Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün farkındalıklarda kime benzemeliyim var. Çocuk doğduğunda, dünyaya geldiğinde öncelikle annesini babasını tanıması gerekir elbette. Fakat eğer anne çalışıyorsa çocuğun bakımını büyük anneler, büyük babalar ya da bakıcılar üstlen, üstleniyor. Üstlenmesi gerekiyor yani. Ee, çocuk onlarla büyürken ilk yıllarında onları rol model olarak benimsiyor. Fakat biraz daha bilinci açıldığında bu sefer annesini babasını daha iyi fark ediyor. Bu fark edişiyle birlikte onları da rol model almak istiyor. Fakat burada bir çalış, çatışma gerçekleşiyor. Nasıl bir çatışma gerçekleşiyor? İlk yıllarında işte büyük anne, büyük baba ve bakıcının davranışlarıyla şekillenen e, karakteri, inançları, enerjisi bu sefer annesine babasına adapte olmaya çalışıyor. Buradaki boşluk eğer sağlıklı bir bağ kurulamadıysa, bu geçişi sağlıklı bir şekilde yapamadıysa ileriki yaşlarda kararsızlık, suçluluk duymak gibi, utanç gibi birçok duyguyu bir arada yaşayabiliyor. Bu duygularda iş yaşamında, özel yaşamında, ilişkilerinde sağlıklı bağlar kurmasına engel oluyor. Çünkü bir yandan anne babayı daha iyi tanıdıkça bakımını üstlenen diğer kişilerin olduğunu bildiği için terk edilmişlik hissi de gelişebiliyor. Diğer yandan da sağlıklı böyle köklere bağlanma konusunda e, tereddütleri olabiliyor. Yani nereye bağlandığını, nasıl bağlandığını, kime ait olduğunu içsel olarak karıştırabiliyor. Bu karışıklığı çözebilmenin birçok yöntemi var elbette ki. Birincisi enerji çalışmaları, işte anneyle babayla olan bağlar, anneanneyle, babaanneyle, dedelerle olan bağların doğru enerji bağlarıyla dönüştürülmesi gerekiyor. Bunlar dönüştürüldüğünde kişinin işte iş, e, aşk, ilişkiler, kariyer her anlamda enerjileri de değişmiş oluyor. Daha sağlıklı ilerleyebilmek için bu enerjilerin doğru bağlantılarını yapmamız gerekiyor.